Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Haziran 2020 Yengeç Burcu için genel okumayı gerçekleştirmek istiyorum aşk ve iş olarak. Bir bakalım siz sevgili Yengeç Burçları için Güneş Burcu, yükselen ve Ay Burcu Yengeç olan arkadaşlarım. Bakalım Haziran ayı sizler için nasıl gelecek? Hemen bir bakalım. Yengeç Burcu ve Haziran ayı diyelim. Aşk ve iş diyelim. Genel enerjiye bir bakalım sizler için neler bekliyor sizlere. Nasıl bir ay olarak gelecek Haziran ayı size? Bir bakalım. Şöyle yapalım. Aşka dair alalım ve işe dair alalım. Şimdi bakalım. Birazcık güven, yani Haziran ayını daha çok güven temasında geçirmek istediğinizi görüyorum burada arkadaşlar. Aslında gündeminizde gerçekten hani böyle istediğiniz bir iş var da bu işin gerçekleşmesi için hani yaratıcılığınızı kullanmanız gerekiyormuş gibi. İşte üçüncü kişilerden destek almak, hani o gerçek kişiyi yakalayabilmek adına o üçüncü kişilerden destek alma ihtiyacı içerisinde görünüyorsunuz. Daha çok parasal konulara dair geliyor gündeminiz ve bu gündemde daha çok hani o diğer kapının, hani diğer nasıl söylesem, diğer kişiyi görebilmek, aslında muhatap olduğunuz kişi değil de onun arkasındaki kişiyi görebilmek adına yaratıcılığınızı devreye sokacağınız güzel bir ay olarak geliyor arkadaşlar. Ortaklı işlerinizde güzel sonuçlar alabileceğiniz, işte ortaklı işlerinizde daha öncesinde sıkıntılı geçirdiğiniz herhangi problemli durumlar varsa bu problemli durumların üstesinden geleceğiniz, daha çok bolluk, bereketin, daha çok uyumun yakalayacağınız, artık o üçüncü kişiler her kimse hayatınızda işe dair, para durumlarınıza dair o kişilerle aranızdaki problemi çözeceğinizi söyleyebilirim Haziran ayında.
Zihnen zaten dengesiz kaldığınız durumlar, bu dengesiz kaldığınız durumlar şöyle ki çok fazla duygusal davrandığınız ya da çok mantıklı davrandığınız durumlara dair dengesiz kaldığınız veya aynı anda birçok işi yürütmeye çalışırken dengeyi yakalayamadığınız durumlara dair artık daha istikrarlı bir şeylerin olacağını söyler şeklinde geliyor. Burası özellikle kendi sağlığınızla ilgili ya da dünyaca üzerinde durduğumuz Covid hastalığına dair yaşamış olduğunuz sıkıntılar dolayısıyla artık karar veremediğiniz sıkıntılı durumları Haziran ayında daha rahat bir şekilde vereceğinizi görüyorum ve artık hayatınıza o sorumluluklarınızdan öte kalan durumlarda mizah anlayışını getirebileceğiniz daha renkli, daha güzel bir aya geçeceğinizi söyleyebilirim Haziran ayı ile ilgili. Zaten arkadaşlar şöyle de bir durum var. Hani burada daha çok zaten sizin de ayınız olması dolayısıyla Güneş zaten sizin burcunuzda olacak ve sizler gerçekten ışıl ışıl güzel bir ayı kucaklıyor olabilirsiniz de arkadaşlar. Çünkü şöyle bir durum var, biliyorsunuz 20 Haziran'dan sonra Güneş sizin burcunuzda ve artık gerçekten sevmek, sevilmek, kalben kendinizi kaptırmak durumlarına dair su geliyor ve artık aslında kalbinizde gerçekten kim yatıyorsa ona dair tekrar yeniden bir açılma yaşamanız da mümkün. Şayet hali hazırda bir ilişkiniz varsa aşk enerjinizin yükseleceğini söyleyebilirim. Ya da eski aşkların yeniden canlanacağı durumlarında kapınızda olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca kendinizle ilgili ruhsal büyümelerinizin de olacağını ve sezgilerinizin daha çok artacağını da söyleyebilirim. Ve şöyle arkadaşlar, zaten siz kendi hayatınıza dair bir yeni arayış içerisinde değilseniz eğer, artık yeni bir yere taşınmak, hani taşınma durumları vardıysa eğer hayatınızda yeni bir yere taşınmak, yeni bir yuva kurmak, yeni bir ev kurmak gibi durumlarda net bir şekilde geliyor buraya sizler için. Yeni eğer bir ilişkiniz varsa bu ilişkinizde Haziran ayında harika güzel günler gelecek. Haziran ayı başlangıç, Haziran ayında aşk enerjiniz yükseliyor arkadaşlar. Şayet beklediğiniz ex partnerleriniz varsa ex partnerlerden bir dönüş yakalamaya başlayacaksınız. Çünkü eski aşklarda yeniden bir canlanma olacak dedi burası. O yüzden siz kendi ruhsal büyümenizi, ruhsal iyileştirmenizi yaptığınız takdirde burada gerçek olan şeyler hayatınıza dökülecek, bunu söyleyebilirim.
Sonuç olarak artık bu ayın enerjisinde akıllı kararlar vermek ve bu kararlara dair karar sergilemek, idealist olmaktan korkmayacağınız ve pes etmeyeceğiniz durumlarla geliyor. Artık hayatınıza büyük hızla gerçekleşen olaylar akın edecek. Seçeneklerinizi dikkatle yeniden değerlendirmeniz gereken zamanlar gelecek Haziran ayında ve kendinize zaman ayırmanız gerekiyor bu duruma dair ve hayatınıza dair yaratıcı çözümlerin tek tek geleceğini de söyleyebilirim. Haziran ayı size harikalıklarla geliyor. Zümrüt kartı zaten dedi ki evet, bolluk ve bereketiyle geliyor. Yani verimiyle geliyor Haziran ayı sana dedi. Yeter ki gerçeklikten ve dürüstlükten kopmadan tekrar evrensel kurallar içerisinde öngörülebilir düzen içinde kalmaya devam et. Dengeni, zarafetini ve erdemini koru. Çözümde uzlaşmanın ve diplomatik yaklaşımların, çözümlerin olacağını söyleyen güzel, dengeli bir ayın sizle olacağını söyledi. Evet, bu ay size çokça güzel bir enerjiyle geliyor. Cana yakın ilişkiler, arkadaş canlısı sohbetler ve belki de evlilikle ilgili, yakın ilişkilerle ilgili artık aşka dair güzel dönemlerin açılacağını söyledi sizler için burası. Aşka dair birçoğunuzda bir hayal kırıklığı var. Yani bıçak sırtında olduğunuz, bir türlü karar veremediğiniz hayal kırıklıklarınızı artık bu ay düzeltme zamanı, yoluna sokma zamanı, geleceğinize odaklanma zamanı arkadaşlar. Evet, belki de daha öncesinde beklediğiniz gibi gitmedi bazı aşka dair durumlar. Ama yolunda gitmeyen durumlara dair olumlu yönleri görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Geçmişte yapılan hataları artık unutmalısınız. Yani geçmişi geçmişte bırakmalısınız. Artık güzel adımlarla kendinizi aşka açmalısınız arkadaşlar. İşe dair şöyle söyleyebilirim. Evet, işte harika bir dönem. Adınızı duyurabileceğiniz, gerçekten iyi şansın, talihli durumların sizden yana olacağını söyleyebilirim. Evet, uzun bir dönem sessiz kaldınız. Kendi içinizde zaman geçirdiniz arkadaşlar. Kendinizi anlamaya, hayatınızı anlamaya dair iş anlamında belki de böyle hani geri planda durduğunuz dönemler vardı. Yani ne ileri ne de geri gidebildiğiniz dönemlerdi bunlar. Ama artık kendinizi keşfettiğiniz ve atağa geçeceğiniz güzel bir dönemi simgeler kapı kartıyla da artık adınızı gerçekten hiç duyamayacağınız yerlerde duyabileceğinizi söyleyebilirim. Ün sizden yana, şöhret sizden yana, Haziran ayı sizin ayınız ve gerçekten güzel bir ay olarak gelecek size. Peki bakalım siz sevgili yengeçler için melekler nasıl mesajlar verirler?
Hadi bakalım. Aa, çok güzel. Ben aile meleğiyim. Ailene mutlu bir değişiklik veya ilave biri geliyor dedi. Arkadaşlar, çevrenizde, akrabalarınızda, kendi hayatınızda, kendi ailenizde, kendi çekirdek ailenizde yeni oluşumlar, bebek haberleri alabilirsiniz. Düğün, birleşme, nişan haberleri alabilirsiniz arkadaşlar. Ve kendi hayatınızda tam olarak bunu gerçekleştirebilirsiniz. Çünkü kalbinize gelen kart şunu söyledi. Aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanmasıyla geldi. Artık aşka dair güzelliklerin kapısını araladığı güzel bir Haziran ayı sizler için. Bakalım aşka dair tekrar yeniden alalım mesajımızı. Yani burası göreceli aslında. Hala, teyze, anne, baba, dayı, hani olabileceğiniz bir ay. <laughs> Böyle güzelliğiyle geliyor, evet. <clears throat> Dikkatli ol, evren sana işaretler gönderiyor dedi. <clears throat> Çok pardon. Evrende senin spiritüel bir yol haritan var. Evren her gün yeni ve net aşk mesajları ile seni destekliyor. Evrene, enerjilere, meleklere güven şimdi. Onları dinle, dinle gönül gözünle. Yolda gördüğün bir bebek, gökkuşağı, resimler, sayılar ve rehber hayvanlara dikkat et. Mesajlar her an, her yerde dedi sizler için aşk kartınız sevgili yengeçler. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Ben çok severek okudum kartlarımı. Şayet beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Marinin Kartları Instagram hesabım, takip alabilir, iletişime geçebilirsiniz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.